Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Bana abone olan bütün arkadaşlara kesinlikle abone oluyorum. Yorum bırakan bütün arkadaşlarıma da kanalına girip videolarını beğenip yorumlarımı yazıyorum. Şimdilikten hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Videoma başlayalım. Evet arkadaşlar, videom şu modelim şu şekilde. Hafif, kibar bir model. Annelerimizin başını örteceğimiz, yapacağımız bir model. Ben birazını başlatmıştım. Birazını da beraber yapalım inşallah. Zürafamı çekmiştim. Fil dişimi de birazını yapmıştım. Birkaç tanesini de beraber yapalım inşallah. Zürafamıza ipimizi sabitledik. Bir tane yuva oluşturduk. Geri oraya dönüp tekrar daha hafif ipimizi bombeli bir şekilde düğümlüyoruz. Ve geriye dönerken hiç arada zürafa boş bırakmadan diğer zürafa hemen ipimizi sabitleyip düğümümüzü atıyoruz. Hafif bombeli bir şekilde. Tekrar diğer zürafamıza üst tarafına bir zürafa yaparak ipimizi düğümlüyoruz. Geriye dönüyoruz aynı zürafanın içine. İpimizi hafif bombeli bırakıyoruz. Ve dönerken de ipimizi ayarlıyoruz. Sonra düğümümüzü atıyoruz. Tekrardan bir tane daha yapayım. Ve modelimizin alt tarafı şu şekilde ilerliyor. Dilerseniz başka bir renkte kullanabilirsiniz. Yeşil veya başka bir renk. Ben yazmanın renginden tercih ettim. İpimizi keselim. Üst modeline geçelim. Üst modelimizde şöyle tekli kel olan, bazı arkadaşlarımız kel olan nasıl olur derler. Ben de tam olarak bilmiyorum ama modelin biçimine göre herhalde demişlerdir. Şu şekilde sarı ipimi aldım. Bir tane fil dişi boş bırakıp diğer fil dişime ipimi sabitliyorum. Bir tane kiprik yapıyorum.
Ve modelimi çevirip yaptığım kipriğin üstünden tekrar geriye dönerek ipimi de ayarlayıp şu şekilde hafif bombeli kipriğimden hafif genişlikte yapıp düğümümü atıyorum. Tekrar modelimi çeviriyorum. İpimi geriye alıyorum. İpimi ayarladıktan sonra tekrardan düğümümü atıyorum. Modelimi çeviriyorum. İpimi geriye alıp hafif bombeli bir şekilde her sırasında bombesini biraz daha fazla yapıp modelimi büyütüyorum. Toplamda 5 tane yaptım ben. Benim için yeterlidir. Bir tanesini bitirdik. İpimizi keselim. Bir tane de pembeden yapalım. Arkadaşlar ben artan iplerimi şu şekilde oya olmayacak kadar iplerimi atmıyorum. Bunu da model yaparken kullanıyorum. Onları da öyle değerlendiriyorum. Tekrar bir tane zürafa boş bırakıp diğer zürafa ipimi sabitleyip aynı işlemi buraya da uyguluyorum. Bunu da bitirdik.
Yeşil ipimizi de alıp en son zürafamıza, fil dişimize tekrardan ipimizi sabitleyelim. Ve aynı işlemi buraya da uygulayalım. Bir tane kiprik, modelimizi çevirip ipimizi ters yöne hafif bombeli bir şekilde sabitledikten sonra düğümümüzü atalım. Tekrar modelimizi çevirip yeşil rengimizi de bitirdik. Evet arkadaşlar, modelimiz şu şekilde oldu. Ütülediğimizde daha güzel ve daha hoş duracaktır. Şu şekilde. Eğer bunun fiyatını da merak ediyorsanız bütün malzemesi benden, 80 TL müşteriye yapıyorum. Çok hafif durabilir ama gerçekten çok uğraştırıcı bir model. Eğer siz de beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hepinizin desteklerini bekliyorum. Bir başka videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.